Elhamdülillah, Elhamdülillah, Elhamdülillah... Bu Bugünün Müslümanlığın omuzlarına yüklenmiş ağır bir mesuliyet ve mükellefiyet vardır. Gecenin siyah zülüfleri üzerinde var mı mı bu gece seccadeniz? O da namaz deyip bu bezme girmiş, namaz deyip yaşamış, namaz deyip Rabbin huzuruna varmıştı. Herinizi dökmeye, mesainizi bu işe vermeye hazır mısınız? Akimiz salat. İnne salate tenha anil fahşai vel munker. Ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lamu ma tesme'un. Muhterem Müslümanlar. Müminler olarak hayatımızın emir ve nehyi ortasında, birini yaparak, öbüründen kaçınarak tanzim etmemiz gerekmektedir. Bütün emredildiğimiz şeyleri yapmak İslam'ın bir yanı, bütün yasak edilen şeyleri terk etmek o da öbür yanı. Biz sırat-ı müstakim erbabı olarak Böyle yaptığımız zaman ümmeti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam olacak. Bütün yasaklar terk edilmiş. Bütün emredilen şeyler yerine getirilmiş bir cemaat. Namazın bu işi teminde rolü çok büyüktür. Evvela namaz bizim emrolunduğumuz şeylerden birisidir. Hem çok ağır birisidir abdestiyle beraber günde beş defa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mele-i neyin çekişmesi devam ediyor biliyor musunuz? Hadisiyle anlattı. Ve bu arada bir madde olarak ifade buyurdu. İsba hudû alal mekârif Nefsin hoşsuz, hoşsuzluğuna rağmen tas tamam abdest almaz. Karda, kışta, soğukta, sıcakta abdest almak, suyun az bulunduğu, çok bulunduğu yerde abdest almak, saz tamam abdest almak, Meleği hala da bu işin sevabının yazılması hususunda melekler arasında çekişme devam eder. Bu meselenin münakaşası, kalemlerin münakaşası duyulur. Namaz ağır bir mükellefiyet, tatlı bir mükellefiyet. Namaz, mükellefi mükellife yaklaştıran, emir verene yaklaştıran, emir verenle verilen arasında bir bakıma, bir hayt halinde, bir hayt-ı halinde görülen mukaddes bir ibadettir. Memur olduğumuz şeyin başında namaz gelir. Aynı zamanda namaz Kur'an'ın beyanıyla menhi olan şeylerden de insanı alıkor. İnna salate tenha anil fahşai vel münker. <laughs> namaz, namaz keyfiyetiyle insanı fuhşiyattan, ahlaksızlıktan, her türlü denaetten, nefis hissetinden, şer'in çirkin gördüğü münkerattan insanı alıkor nehyeder. Namaz cami bir ibadettir. Namaz Ahmet isminin masarı. Namaz esma ve sıfatın iç içe giriş keyfiyetinin ifadesi. Namaz hem bir emirdir hem de aynı zamanda nehyedi cüriyeti taşımaktadır. Onun için ona cami diyoruz. Namaz insanı ahlaksızlıktan alıkoz. Biz mefhumu muhalifle veya lazımı manayla meseleyi anlatırken, Namazı kendisine ahlaksızlıktan alıkoymayan bir insan namaz kılmıyor diyoruz. Bu bir bakıma doğru, bir bakıma belki değil. Ama şurası doğru, mü'min dost doğru namaz kılarsa o namaz onu fuhşiyattan ve münkerattan alıkoyacaktır. Çünkü namaz, günde beş defa hayatın hesabını vermek üzere Rabb'in huzuruna geliştir cennetin ve cehennemin var diyen Rabbin huzuruna geliştir. Cehennem üzerinde sıradı geçiyor gibi, cennete koşuyor gibi, arkadan azrailin pençesini yiyecek gibi, önde Rabbin hesabına çıkacak gibi, solda şeytanın ivası, sağda meleğin teyidi Rabbin huzuruna böyle gelişin ifadesidir. Rabbin huzuruna böyle gelen kimse, gayb alemine sanki perdeler açılıyor. İmam Fatiha'yı okuyor, Zamm-ı Sure'yi okuyor. Namaz kılıyorsunuz, huzurda duruyorsunuz. Cennete ait bütün hususiyetler, cehenneme ait bütün hususiyetler gözünüzün önüne dökülüyor. Ne gibi oluyor? Bir adama diyoruz ki, işte sana kadın alemi istediğinle istediğin gibi temettü edebilir, kırtlağına kadar fuhşiyata batabilirsin. İstersen işte sana helal haram demeden kazanç yolu, faiz, riba, rüşvet her şeyi alıp yiyebilirsin. İstifade edebilirsin, zevk sürebilirsin. İşte sana dünyanın yolu, işte sana makamın yolu, işte sana mantıbın yolu. Bunları muvakkat yaşadıktan sonra perdeyi kaldırıyoruz. Gideceğin yere alev alev yanan şu kayyadır. Eğer bu şeye inhimak etmezsen perdeyi kaldırıyoruz. Gideceğin yer şöyle zümrüt zümrüt cennet bahçeleridir. Perdeyi indiriyoruz. Şimdi sen serbestsin. فَمَنْ شَاءَ فَالْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَالْيَكْبُرْ Hakikati açık seçik anlattıktan sonra isteyen kafir olsun, isteyen mümin olsun. İsteyen ehli telalet olsun, ister isteyen ehli hidayet olsun. İsteyen masiyete inhimak etsin, iste, isteyen ibadeti i saate göstersin. İnsan fuhşiyat atalar mı artık orayı gördükten sonra? İnsan cenneti bırakır mı artık orayı gördükten sonra? Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cennet ve cehennem her ikisi de kuşatılmıştır. Biri şehvetle çepeçevre sarılmıştır. Öbürü de mekarihle çepeçevre sarılmıştır. Birine girmek için bir kısım meşakkatlere kaptanmak lazım. Birinden de kurtulmak için bir kısım şehadi şeylere karşı sabretmek lazım. Namaz bu perdeyi kaldırıyor bize. Günde beş defa gözümüzün önünde manasıyla, mahiyetiyle, içindeki kıraat ve tilavetiyle perdeyi gözümüzün önünden kaldırınca, değil menhiyata girmek, değil yata dalmak, değil münkerata inhimar etmek, belki mübah şeylerden dahi iştahımız kaçar, gerçek müminlerin iştahı kaçıyordu. Hazreti Ömer namazda duyduğu bir şeyle hasta oluyor. Bir gün evinde hasta yatıyordu sahabe anlatıyor. Hasta diye ziyaretine gidiliyordu. İbn Ömer hasta yatıyordu, hasta diye ziyaretine gidiliyordu. Bu kadar dünya ve dünyaya ait şeylerden namaz alıp koyuyordu. Anladınız mı? İnne salatetenha anil fahsai vel munkar. Ve la Muhakkak ki Allah'ın zikri çok yücedir. Rabbin hatırlatması, kendini hatırlatması, onu hatırdan çıkarmama da çok büyüktür. Bu da işin ayrı bir yönüdür. Tablonun ayrı bir tarafı her cuma minberden inerken söylüyoruz. وَلَا ذِكْرُ اللّٰهِ <laughs> Allah'ı anı çok büyüktür. Huzurun daisi, huzursuzluğun dafiidir Allah'ı çok anır. Gönülden Allah'ı anıştan daha büyük yeryüzünde hiçbir şey yoktur. Onun için gerçek bir mümin, onun aklından çıkışına tahammülü yoktur. Ehlullah da kendi masanlarına göre Rabbi unutma gusül icap ettirir. Kutlu manası yan çizme muvakkaten Rab'den uzaklaşma. Behimi ve şehevi hislerini yaşamadır. Sefaret için gusül ediyorsun. Ehlullah bir anı seyyale, Rabbinden gafil olsa kalkar, bey abdest alır, gerektir bu der. Şeriat böyle bir şeyi teşvik etmemiş. Bu bir gönül işidir. Vicdandaki duruluğun ifadesidir. Ehlullah bir anı seyyale, Rabbinin kafasından çıkmasına tahammülü yoktur. Ve o kafadayken başka şeylerin doğruya girmesine imkan yoktur. Hazreti Ali vücuduna saplanan oku namazda aldırıyordu. Zavoku vücudundan çenliğe saplanmış oku sökerken acısını duymuyordu. Çünkü duyduğu başka şey çepeçevre onun ihatası içine almıştı. O sülaleden hatıra gelen birisini anlatayım. Abdullah ibni Cafer ibni Ebi Talib. Var mı bilmeyen onu? Mute'nin kahramanının oğlunu bilmeyen var mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mütedden sonra şöyle buyuracaktır. Cennette Cafer bin Ebi Talib'in iki tane yeşil kanatla uçtuğunu gördüm. Cennete kendisiyle beraber giren arkadaşlarının boynunda tasma vardı. Zira onlar başlarına kılıç ve mızraklar inerken sağa sola bakma, başlarına çare arama, az akıllarının köşesinden geçtiği için boyunlarına tasma vurulmuştu. Cafer'i gördüğümde dost doğru tasmasız gördüm. Çünkü ölümü gülerek karşılamıştı. Mızraklar vücuduna kalkar inerken, kılıçlar üzerinde onu budarken zevkle bu manzarayı seyrediyordu. Tasmasız gidiyordu. Abdullah bin Cafer bu büyük zatın oğludur. Müse kahramanının oğludur. Emevi devrinde Şam'a gidiyor Hişam bin Abdülmelik'i ziyaret etmek üzere. Muhtemelen Rabbim böyle bir ziyarete rızası yoktu. Rızası yoktu ki mukarrebinden olan bu ayağına yolda bir şey battı. Tedavi yoluna tasat edilmediği için de yara fesada uğradı, kangren gibi bir şey oldu. İsham ibn Abdülmelik'in huzuruna çıkınca da çoktan iş işten geçmişti. Hekimler çağrılınca dediler, ayağı kesmesek bacak kesilecek." Ve İsham ibn Abdülmelik babasının kolu bacağı mütede kesilen bu insan, mütede Emevi halifesinin önünde ayağını kestirecektir. Kaderin cilvesi baba oğul ayaklarını dünyada bırakıp Rabbin huzuruna öyle gidecekler. Keselim ayağı dediler ama uyuşturalım, canını acıtmayalım, bağırtalım. Nasıl uyuşturacaksınız? Sen uyuyacaksın, hiçbir şey duymayacaksın, katiyen dedi. Bir an Rabbimden gafir olmak istemem katiyen mesfatibeten, gönlünü Rabbine tercih etti. Ayağını harıl harıl keserken bakıyordu. Bu işin bir tarafı. Rabbinden bir an-ı gaflete tahammülü yok ehlullahın. Tezekkür ve lezikullahi ekber. Öbür tarafına bakın. Kesik ayağı bir kaç dakika sonra eline alıyor. Rabbim sana hamd ederim. Bana daha evvel bütün uzuvlarımı taslaman vermiştin. Şimdi bu huzurlarından bir tanesini aldın. Diğer afiyet içinde bıraktığım huzurlarından ötürü sana hans ve sena ederim. Şuura bakıyor musunuz? وَلَا <laughs> ذِكْرُ Rabbi azametine uygun büyüklüğüyle hatırlama. Birkaç dakika sonra, ey yük bu bela başına belalar yağmur gibi yağar. Bir başka haber geliverir. Çocuklarından biri Hişam'ın damından baş aşağı düştü ve şehit oldu. Ellerini kaldırır. Rabbim geriye kalan afiyetteki çocuklarından ötürü sana hamd ederim. Gidenin fedavi ve ceza -i değil, geriye kalanın hamd ve senası. Rabbim sana lütfettiği şeyleri idrak etme ve onların şükrünü eda etmeye çalışma. Ve lezikrullahi ekber. Müminin yolu budur. Bu derin tezekkür içinde, bu ciddi hatırlayış içinde, hayatının her zerresine Rabbin adını zerk edecek melekler gibi yaşayacak. Melekten farklı göremezsiniz Abdullah ibni Cafer'i, Eyüp misal müşahede edersiniz Abdullah ibni Cafer'i, babasıyla pervaz edip cennette uçtuğuna şahit olursunuz Abdullah ibni Cafer'in. Nedir onu böyle pervaz ettiren husus? gönlü hakka vermesi, namazın hakiki manasını bütün hayatına işlemesi, gerçek huzuru kazanması, kinden, nefretten, öfkeden, Allah'ın sevmediği bütün münkerattan uzak kalması, haklı bir hayat nefk etmesi, nefsine Allah cümlemizi muvaffak kılsın, Ramazan'ın elveda el ve içinde, kırık gönlümüzde Rabbimizden niyaz ediyoruz. Bizi sırat-ı hidayet eylesin. Arzularımızın, katkıslarımızın, şehvetlerimizin meydana getirdiği insanlar olmadan bizi masum ve mahfuz eylesin. İhlası etenme, peygamberlerin istediği şeye muhlisin ve muhletin olmaya bizleri muvaffak kılsın.